Bulgur Palas'a geldik. Buraya ikinci gelişimiz. Daha önce yine Magnum İstanbul'un sergisi için gelmiştik. Dünyanın önde gelen fotoğraf ajanslarından Magnum İstanbul işbirliğiyle ikinci sergi şu an. İnsan hakları temalı. Evet, bu dönen merdiven tarzı yanlış hatırlamıyorsam İtalyan usulü olması lazım. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin üzerinden seksen yıl geçti diyor. Fotoğraf ajansı da hemen hemen seksen yıllıkmış. Doğum yapan annelerin buluşmasında bebekler. Şurada açıklamaları üçlü olarak yapmışlar. Almanya'daki meşhur Berlin Duvarı'nın yıkılışını kutlayanlar. Yukarıda da İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin maddeleri yazılıyor. Madde ikiye geldik şu an. Burada Ku Klux Klan tarikatı Amerika'daki meşhur. Bu da Güney Amerika'dan alınmış. Madde üçe geldik.
Madde dört. Hiç kimse kölelik ya da kulluk altında tutulamaz. Neredenmiş fotoğraflar? Güney Sudan'dan. Üçüncüsü de Ukrayna'danmış. Bunlar Güney Sudan, bu da Ukrayna'dan. Madde beş. Zalimlik, işkence. Sina'daki işkence kampları. Bir de Afgan mülteci var yanında, Taliban. IŞİD hapishanesi, elektroşok batarya paketiymiş bu da. Madde yedi, yasal eşitlik. Fark etmeyin, eve dönün Kosova diyor. İran'daki gösteriler. Şimdi üst katı da var mı? Var diye biliyorum ben. Şimdi bu katta yedi maddeyi incelemiş olduk. Bir üst katı daha var galiba. Irkçılık kurbanı John Crump. Bu da IŞİD hapishanesinden bir zincirmiş. Madde sekiz. Herkesin yargılanma hakkı vardır diyor. Evet, şimdi zannedersem buradan devam edeceğiz madde dokuz olarak. Burada Irak'tan görüntüler ve İsrail'den görüntüler var. Hiç kimse keyfi olarak yakalanamaz, tutuklanamaz ve sürgün edilemez diyor. Madde on. Kamuya açık yargılama.
İlçe mahkeme salonu diyor. Bu da Paris'ten bir görüntüymüş. Kanıtlanana kadar herkes suçsuz sayılmalı diyor madde on bir. Buradaki fotoğraflar da Sudan Şeriat Mahkemesi diyor. Madde on iki özel yaşam, aile eve karışılamaz, onura saldırılamaz diyor. Batı Berlin bin dokuz yüz altmış beş, daha birleşmeden önce. Gene Santral Park'ta bir çift ve İspanya'da sokaklar. Madde on üç burada. Seyahat ve oturma hakkından bahsediyor burada. New York'ta bir Çinliyi gösteren bir fotoğraf. Yukarıdaki. Aşağıdaki de Afganistan'dan İsveç'e göçen Ahmet. Madde on dört sığınma hakkı. Fransa, Meksika, Yunanistan fotoğraflar. Madde on beş herkesin bir ülkenin yurttaşı olma hakkı vardır. Amerika'dan, Lübnan'dan ve Gazze'den görüntüler. Madde on altı evlenme ve aile kurma hakkından bahsediyor. Madde on yedi mülkiyet hakkı. Bu neymiş bu anahtarlar? Filistin'de terk edilmiş eve ait anahtarlarmış. Terk edilmiş evlere ait daha doğrusu.
Madde on sekiz düşünce, vicdan ve din özgürlüğü. Güney Afrika, Arabistan ve Hindistan'dan fotoğraflar. Dini temalı fotoğraflar. Çoğu siyah beyaz. Magnum ajansı genelde seviyor siyah beyaz fotoğrafları. Evet, madde on sekizde kalmıştık. on dokuz burası mı? Hayır, burası. Madde on dokuz, kanaat ve ifade özgürlüğü hakkı. Burada ne varmış? Çin'de bir protesto. Yandaki fotoğraf neymiş? Macaristan'da sökülmüş bir Stalin heykeli diyor. İlginç. Şurada da bir fotoğrafımız var. Charlie Hebdo dergisi saldırısı. Terörizme karşı yürüyüş. Madde yirmi, herkesin barış içinde toplanma ve örgütlenme hakkı vardır diyor. Chicago'dan fotoğraflar. Mısır'dan ve Paris'ten. Şu ortadaki Mısır. Bu da Paris'ten. Madde yirmi bir. Herkesin ülkesinin yönetimine katılma hakkı vardır. Güney Afrika'dan fotoğraflarımız. Onun dışında da Arnavutluk. Diğeri de Amerika'dan bir fotoğraf. Toplumsal güvenlik, ekonomik, toplumsal ve kültürel haklar. Madde yirmi iki. Sydney, Rusya ve New York'tan fotoğraflar. Rusya. Bu da New York metrosundan bir fotoğraf. Madde yirmi üç, çalışma koşulları ile ilgili fotoğraflarımız Londra, Chicago ve Fransa'dan. Şu çok çarpıcı bir fotoğraf. Çalışma koşulları ile ilgili.